Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün montajını yapmış olduğumuz araç 2013 model Golf 7. Takmış olduğumuz cihaz Navix marka 4 GB RAM, 64 GB depolama alanına sahip multimedya sistemi. İlk önce sizden gelen sorularla başlamak istiyorum videoya. Direksiyon kumandaları çalışıyor mu? Evet arkadaşlar, direksiyon kumandalarımız çalışıyor aktif bir şekilde. Ses açma kısmı, ileri geri parça atlatma, harici olarak mute kısmımız hepsi aktif bir şekilde çalışıyor. Dilerseniz size biraz cihazımızın kullanımından bahsedeyim. Radyomuz <clears throat> hızlı kanal geçişleri için yukarıya sürüklememiz yeterli. İleri geri parça frekans geçimi yapabiliyoruz ve kaydedeceğimiz kanalın üstüne geldiğimiz zaman 1-2 saniye basılı tuttuğumuzda kanalımız kaydoluyor. Bu cihazda ekstra olarak bir de RDS özelliği mevcut. RDS'de bu şekilde radyo frekansının isminin yazması. Cihazımızda MP3 ve video formatında müzikler dinleyebiliyoruz. Size video kısmından göstereceğim. Video kısmına geldiğimiz zaman sağ alt köşeye bastığımızda klasörlerimiz çıkıyor. Klasörü seçtikten sonra ekranı sola doğru kaydırdığımızda cihazın içindeki müziklerin isimleri ve seçim kısmı geliyor. Buradan seçim yapabiliyoruz. Cihazımız 4 GB RAM'li olduğundan dolayı çok hızlı, bakın sardırmalarda bir saniye bile beklemiyor. Ve sizi bir IPS ekran kalitesi karşılıyor cihazımızda. Bluetooth kısmımız var. Bluetooth kısmında bağlamış olduğumuz telefonun rehberini bu kısma aktarabiliyoruz ama şu an bağlı olmadığından dolayı göremiyoruz ve bağladığımızın telefonun Android veya iPhone olması fark etmiyor. İki sistemde de aktif bir şekilde çalışıyor. Bluetooth müzik özelliğimiz var. Bu da bağlamış olduğumuz telefonda dinlemiş olduğumuz müziklerin ve izlemiş olduğumuz videoların sesini aracımıza aktarmamıza sağlıyor. <coughs> Cihazımızda ekstra olarak iki tip navigasyon var. İnternetli ve internetsiz olarak kullanılan. Şu an açmış olduğum internetsiz navigasyon EGO kullanım için açık adres bilmek zorundayız ve kapalı devre çalışan bir sistemdir. Sağ alt köşeye basıyoruz. Yeni rota diyoruz. Adres kısmına gideceğimiz yerin adresini yazdıktan sonra git dediğimiz zaman cihaz bizi görüntülü ve sesli olarak yönlendiriyor. Çıkış için de sağ alt köşeye basıp en alttan çıkış kısmından çıkış yapıyoruz arkadaşlar. Mesela bu araçta CAN bilgilerini aldığından dolayı bakın klima bilgilerimizi aşağıda veriyor. Hızımız, ısı ve bu arabada biliyorsunuz dual klima var. Ondan dolayı sadece sol taraf hareket ediyor. Yönlerimizi burada bakın gösteriyor bize. Bu şekilde arkadaşlar.
En çok kullanacağımız özelliklerden birisi de bu cihazda internet bağlantısı. İnternet bağlantısı için ayarlar kısmına giriyoruz. En üstte ağ ve internet kısmından kablosuza giriyoruz. Şu an ağ taraması yapıyor. Bağlanacağımız ağın üstüne gelip bir buradan şifremizi yazıp bağlan dedikten sonra internet bağlantımız gerçekleşiyor. İnternet bağlantımız varken kullanabileceğimiz uygulamalar <coughs> Easy Connect, yani telefonumuzun ekranını yansıtma, Google Maps, Play Store, YouTube gibi uygulamaları kullanabiliyoruz. Bir de biliyorsunuz arkadaşlar, bu Volkswagen gruplarında Golf 7, Passat B8 kasaları için bütün konfigürasyon ayarlarımız teyp üzerinden oluyor. Bu cihazda da onu kaybetmiyoruz. Bu kısma girdiğimizde kontrol ayarları kısmında bakın, eski teybinizde gördüğünüz bütün menüler burada görüyor, kullanılıyor. Mesela en basitinden diğer ayarlardan TPMS dediğimiz lastik basınç sensör ayarı. Bu şekilde. Ekstra olarak bir de bu aracımıza kamera montajı sağladık. Takmış olduğumuz kamera Volkswagen'in orijinal logo kamerası. Vitesimizi geri konuma aldığımız zaman bakın bu şekilde kameramız açılıyor. Bu geri parka veya D'ye aldığımız zaman kaldığımız yerden devam ediyor arkadaşlar cihazımız. Evet arkadaşlar, eğer aracınızda siz de böyle bir multimedya keyfi sürmek isterseniz bizimle iletişime geçin. Aynı zamanda www.emrgarage.com.tr adresinden de cihazlarımızın teknik özelliklerini inceleyebilir ve buradan online olarak satın alabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.